Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz. Bugün sizler için Manyas'a geldik. Manyas'a 3 kilometre mesafede Eski Çatal Köyü'ndeyiz. Burada size şu arkamda görmüş olduğunuz innep ağaçlarının da içinde bulunduğu 795 metrekare içerisinde bir köy evi ve eski bir ahır tanıtacağız. Bunun yanında da çok güzel meyve ağaçları olan güzel bir bahçenin tanıtımını yapacağız. Öncelikle içeriye girmeden önce Murat abim şöyle köyümüzün meydanını göstersin. Bakın orası tam köyün girişi. Girdiğiniz gibi hemen bu yola giriyorsunuz. Bu yola giriyorsunuz. Bütün duvar bizim evimizin cephesidir bu arada. Yola kadar. Duvarlarla çevrili etrafı. Geldiniz. Gel Murat abi. Parke taş döşeli. Evimizin elektriği suyu aktif. Araya girdiğinizde bu şekilde. Gel abi. Burası komşumuzun arsası. O başka. Bizim arsamız da burası. Arabanızla içeri giriyorsunuz. Kapı numaramız, bütün sokak numaramız, her şeyimiz aktif var. Bakın şu an arsaya girdik. Değerli izleyenler. Parke taş olan yoldan girdiğinizde soldaki yer bizim, sağdaki komşumuz. Başka da kimse yok arkada. Araç girişine uygun. Ufak tefek tadilatlar yapılıyor şu anda. Evin içinde ve dışında. Boyasından yerine doğru, kapısından çatısına kadar her şey nizami şekilde yapılıyor. Evet. Nereden başlayalım Murat abi? Şu bahçemizi tanıtalım. Seni böyle alayım. Şimdi burada geniş bir bahçe bizi karşılıyor. Ama böyle çekelim Murat abi. Güneşi de arkamıza alalım. Şurada iki tane yetişkin ağacımız var. Çok güzel bir eskiden kalma taşımız var. Burada şöyle güzel bir geniş bahçemiz mevcut. Burada istediğinizi ekip biçebilirsiniz. Yani arzu ederseniz kendinize yüzme havuz bile yapabilirsiniz. Yer müsait.
Devam ettiğimizde bakın yan komşumuzun telleriyle ayrılıyor. Sol tarafı da şöyle birazdan göstereceğim. O tarafta hem kolonlu hem tuğla, yani komple güzel bir şekilde duvarla bölünmüş. Bahçeye şimdi gelelim abi. Şimdi şurası. Tapuda da göreceksiniz. Şurada tam samanlığın olduğu yer kadar.
Saya olarak.
Evet, tapumuzun içinde. Arkası yok. İçerisinde görülecek bir şey yok. Zaten aslında yıkıp ağaçlar yakacak olarak kullanılsa olur. Kerpiçten yapılmış artık yıkılıp dolgu malzemesi olacak şekilde. Burayı saymıyoruz ama yani burası şu genişlikte Murat abi. Karşıya kadar yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6 metre kadar daha bahçemizin kullanım alanı var komple. Gel abi böyle. Bahçe güzel bir sürüldüğü zaman el çapasıyla çok güzel, büyük, yetişkin bir ceviz ağacımız var. Gölgesi de gayet güzel. Bir erik ağacımız var. Gel Murat abi. Şu sınır hoşuma gitti komşumuzla. Bakın çok güzel tuğlayla. Aralarına direkler, demir direkler atmışlar. Yani kolon dediğimiz. Yine burada da innap var. Değil mi Murat abi? Bu innap. Daha olmamış, yiyemiyoruz. Tabii yukarılarda olanlar var. Neyse. <laughs> Burada bir güzel nar ağacımız. Bunu hurma olarak düşünüyorum. Evet. Bakın 795 neredeyse 800 metrekare içerisinde yetişkin ağaçlar olan bir köy evimiz tanıtıyoruz size. Hazır yetişmiş asmamız.
Deve dişi narımız.
Deve. Devenin dişi narımızmış. Bakın Murat abim söylüyor. Gayet büyük, büyük yetişkin meyveler. Şimdi burada herhangi bir arkada yerimiz yok. Burası komşu parsele ait Murat abi.
Sınır.
Sınırımız. Şimdi gelelim böyle. Bu mübarek çok çok güzel hurma ağacı. Evet, bütün meyveler güzel yetişmiş. Bak şöyle şu geniş açıdan da bir çekersen ceviz ağacının büyüklüğünü Murat abi. Yeterince büyük bir ceviz ağacımız var. Oradaki kiremitleri olur da soracak olursanız bilmiyorum. Muhtemelen bırakabilirler. Fakat şuradan bir çatıyı çekmeni istiyorum Murat abi. Evin çatısı ok gibi. Akma kokma yok. Nizami tertemiz. Gözüküyor mu Murat abi? Hep söylüyoruz ya bir yerli kiremit bir de Avrupa kiremiti. Bu Avrupa kiremit. Bu arada bir Galatasaraylı olarak bu akşam Galatasaray'a <laughs> tebrik etmek için inşallah yeneriz. Kopenhag'da maçımız var. Videoyu da hemen bitirip maça gideceğiz inşallah. Evet Murat abi gel. Bak buraları bakıma girmiş. Yenileniyor, güzelleşiyor. Çok güzel bir verandamız var. Şöyle çek abi. Üstü eternetle kapatılmış. Evimizin önü burası.
Elektriğimiz mevcut değil mi abi? Elektrik açık, su açık, abonelikler açık. Şimdi Murat abi evi gezmeden önce değerli izleyenlere bir de bu taraftaki bahçemizi gösterelim. Şimdi bu dar uzun olsa da çoğu köy evinde bulunmayan bahçelerden büyük. Şimdi burada yine bir innap ağacı var. Mübarek. Gerçekten. Abi şuraya bakar mısın? Dalları kırılacak. Şu üstü bir çeker misin abi mübarek? Oldu mu oluyor. Yeşil olduğu için tek gözükmüyor ama. Evet. Süper. Maşallah da fazla demeyelim. Var diye bir Adnan Hoca. <laughs> Yine buradan da gözüküyor. Devam etmek gerekirse Murat abi bu kiraz ağacı. Yok.
Kiraz ağacı geçmiş.
Sanki vişneye benziyor. Yaprakları bana biraz vişneyi andırdı. Yine burada bir nar ağacımız var. Tam ortada. Bahçemizin ortasında. Kurumuş da olsa bir kiraz ağacımız var. Daha yeşil yaprakları var. Güzel bir aşı kurtarır. Etrafı çitle çevrili. Devamı duvarla çevrili Murat abi. Görüyorsun değil mi? Yine burada bir erik ağacı. Bak abi şunu gösterir misin değerli izleyenlere? Buradan aşıyı vatandaş yapmış. Şuradan bu aşı tutmuş muhtemelen tatlı erik aşılanmış. Yine devamında her yer ağaç. Bu ne abi? Elma. Ayva. Geçen kim dedi ya ayva çekirdeği arıyorum ben dedi. Bir şeye iyi geliyormuş. Bir tarlayı alan bir abi vardı ya. 8 dönüm alan kişi. Neyse şimdi kopartmayalım. Yine burada sınırlarımız şurada bitiyor. Bu tarafta demin şuradan bir gösterir misin bakalım? Meydana çıkan o bizim yerimize gelen yol. Duvarlarda, dış duvarlarda bir sıvanırsa çok güzel olur. İncirler dolmuş. Videoyu bitirelim abi. İçerisinde gösterip sonra biraz. Hı? Biraz incir. Bak karşıda gördün mü? Hepsi açılmış. Evet. Köy hayatı isteyenlere. Altyapısı var. Ulaşım problemi yok. Manyas'a 3-4 kilometre mesafede. Yürüyerek motosikletle gidilebilecek gibi. Devamlı otobüsü olan, okul problemi olmayan, market problemi olmayan.
Bandırma. Değil mi? Bandırma su.
Bandırma'da 20 dakika, Susurlu'da 20 dakika uzaklıkta. Burada hemen bir incirimiz var. Geçelim. Bahçe tuvaleti yenilenebilir. Kaldırılabilir. Ya mesela bu bahçe şu dış duvara kamyonu yanaştıracaksın. Yan kapağı açıp buraya 4 ya da 5 diyelim mil toprak yayacaksın. Burayı çim ekeceksin abi. Çocuklarım burada oynayacak. Evet, yine burada devam edelim. Güneş enerji sistemimiz kalıyor. Çatıyı tekrar buradan bir gösterirsen Murat abi.
Evet. Bacamız da elden geçmiş. Pimapenler. Bir müşterimiz vardı. Değerli izleyenimiz, müşterimiz demeyelim. Pimapenler takılı kalıyordu. Aa, pimapen varmış bu evde diye. <laughs>
Evet, burada bir bakan var.
Evet. Evet. Dış çeşmemiz akıyor. Suyumuz. Valla bu ne ağacı bilemedim ama kiraza benzettim Murat. Evet, kiraz. Bak kiraz. İnnapları gösterdik. Fındık ağacı. Doğru değil mi? Fındık bile var. Bunlar da süs güller müller var işte. Aslında bunlar temizlense şurada bir temizlik olur. Evet. Murat abi buyur, seni öne alalım. 166 numaralı dairemize, daire demeyelim, köy evimize girelim. Yerler laminat. 05'te mi kameramız? Evet. Şöyle yerlerimiz laminat. Amerikan panel kapı. Ev kerpiç ama komple beton sıvanmış ve sağlamlaştırılmış. Güzel. Banyomuz gayet büyük. Klozetle şeyi değiştirirsiniz, lavaboyu. Doğru mu abi? Tertemiz. Şu köşeye de hemen bir duşakabin. Şuraya duşakabin.
Alan geniş.
Sıcak su şeyimiz de var zaten. Şofbene gerek yok. Isıtıcımız. Evet. Burada yine laminat. Odamız yaklaşık 15 metre. Duvar genişlikleri, kerpiç olması. İçerisi nasıl serin Murat abi? Genişlikleri görüyorsun sen de. Bir karıştan fazla sanırım.
Fazla fazla.
Ölç abi be. Evet. Fazla. İki karışa yakın. Evet.
Bizim evlerin büyük olduğu halde 1,5 karış.
Camı da bir açar mısın abi? O cam aynı anda ahırın olduğu bahçeye, yani büyük bahçeyi gösteriyor değil mi abi? Çok güzel. Karanlık odamız yok. Üstü de şey yapılmış, lambiri diyebileceğimiz bir ürünle kapatılmış, sağlamlaştırılmış. Eşya konusuna gelince onu açıklama yazarım. Eşyası kalacak mı diye. Şurayı açar mısın abi? Selamünaleyküm, hoş bulduk. Nasılsınız abi? Hamdolsun. Şuraya bakalım bir hemen. Yine burada bir odamız. Odada yatak odası sanırım değil mi Murat abi? Güzel. Burası da aydınlık. Gel abi. Yine koridordan devam ettiğimizde şurası da üçüncü oturma odası.
Oturma odası.
Burası da gayet güzel.
3 oda bir hol var.
Evet. Şartellik abi, bakım olduğu için. Yine burası da öbür üçgen olan şeye bakıyor.
Bahçeye bak. Yan bahçeye bak.
Bahçeye bakıyor. Yan bahçeye bakıyor. Pimapeni biraz daha büyütebilirsiniz. Ama bence gerek yok, yeterince aydınlık. Mutfağımız biraz masraflı. Alt şu an şap dökülmüş. Fayans döşenecek. Yani yer o, evet, hazır gelmiş.
Fayanslar dışarıdaydı zaten. Dolap takviyesi yapılabilir.
Yapılabilir, elden geçebilir, yenilenebilir.
Olmayacak şey değil. Evet. Yine burası da evimizin ön tarafına bakan girişimiz. Pimapenci arkadaş Flatpen. Güzel pimapen kullanmışlar. Kapımız da gayet güzel. Bir köy kapısı. Şöyle ezan da okunuyor. İşimizi bitirelim. Şimdi sizlere yeşillikler içinde veda etmek istedik ama çok uzatmadan hemen ezan saatinde çalışmak da iyi değildir. Şimdi burayı drone ile göstereceğiz size. Burası 800 metrekareye yakın, 795 metrekare. İçinde bolca ağacı olan, oturulabilir durumda da tadilat görmüş ve hala görmekte olan, arabayla içine kadar girebildiğiniz merkezi konumda köy evimizin tanıtımını yaptık. Şimdi drone görüntüsüyle sizleri baş başa bırakıyorum. Arsa fiyatına köy evi ve bahçesini satın alacaksınız inşallah. İyi seyirler, hoşça kalın, esenlikle kalın.